Başkanım, bu açıklanan mutabakatta 9 ana başlık var sanırım. Bu 9 ana başlık içinde sizi en çok heyecanlandıran madde hangisiydi veya maddeler?
<laughs> Tabii her bir özellikle tabii şunu ifade etmek isterim. Bu metinde kendi alanıma ilişkin hazırlamış olduğumuz ve partimizin politikası olarak önerilen birçok konunun bu mutabakat metninde yer almış ve açıklanmış olması öncelikle görev alanım gereğince beni mutlu eden bir durum. Ama beni en çok heyecanlandıran Cumhurbaşkanı'nın Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkeyi yönettiği Çankaya Köşkü'ne dönecek olması ve o sarayların, saltanatların halkın, bu milletin hizmetine açılacak olması.
Sayın Başkan, sorumlu bir mevkide olarak, bir genel başkan yardımcısı olarak 30 Aralık'ta Ankara'nın göbeğinde bir cinayet işlendi biliyorsunuz.
Evet. Sinan Ateş.
Doçent Doktor Sinan Ateş hakkında, bu cinayet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Öncelikle Sinan Ateş cinayeti hakkında en sert ve en etkin açıklamalar Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu tarafından gerçekleştirilmiştir. Ankara'nın göbeğinde çakarlı arabalarla gelip üstelik uzun süredir hakkında yakalama kararı olan bir kişinin güvenlik güçlerinin kontrolüyle yanında onların eşliğiyle gelip Ankara'nın göbeğinde bir yurttaşın katledilmesi ve katledenlerle ilgili yapılan araştırmada bir milletvekilinin evinde gözaltına alınmak istendiğinde o milletvekilinin karşı çıkması, direnmesi ve bugüne kadar devletin tüm istihbarat birimleri elinde olan iktidarın bu cinayeti aydınlatmamış olması iktidarın, hani dayısı demişti ya, katil mecliste ya da katiller ya da temsilcileri, korucuları mecliste diye. Biz açıkça birçok şeyi biliyoruz. Ancak ailenin bir biliyorsunuz 40'ına kadar yasımızı tutacağız. 40'ına kadar çözülmesini bekliyoruz dedi. Biz de iktidara, Cumhur İttifakı'na buradan diyoruz ki 40'ının bitmesini sanıyorum 8-9 gün kaldı. Bu süre içerisinde bu cinayet aydınlatılmalı. Bu cinayet aydınlatılmaz ise 40'ından sonra bu cinayetin sorumluları hakkında biz de gerekeni yapacağız. Bu ülkenin her bir yurttaşının, kadının, gencin, çocuğun, siyasi düşüncesi ne olursa olsun bu ülkenin sokaklarında yaşam hakkı elinden alınacak kaygısıyla dolaşmayacağı bir Türkiye hedefiyle yola çıktık. Bu nedenle de Sinan Ateş Cinayeti sadece basit bir cinayet olmadığını ve bu cinayetin arkasındaki güçlerin kim olduğunun aydınlatılması bu ülkede demokrasi adına, bu ülkede yaşam hakkının güvencesi adına oldukça önemlidir ve gereklidir.
Ailesinin işte 40'ı çıktıktan sonra bildiklerimizi açıklayacağız demişti. Siz de biz birçok şey biliyoruz. Siz ne zaman konuşacaksınız peki bu olay?
Biz ailenin kararına saygı duyuyoruz şu anda.
Bunlar konuştuktan sonra siz de bildiklerinizi açıklayacak.
Elbette ki. Cumhuriyet Halk Partisi Denizli'de birinci parti olacak. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olarak en fazla milletvekili, en az 3 milletvekilini çıkaran siyasi parti olacaktır. Bunu burada ifade etmek isterim. Ortak mutabakat metninde 2400 madde var. Tabii ki bunlar teker teker esnafın, çiftçinin, emekçinin, basın mensubu arkadaşlarımızın, sanayicinin, iş dünyasının, işsizin, herkes, emeklinin, her kesimin bu metinde nasıl sorunların çözüleceği yazılı. Bunlar ayrı ayrı bölümler halinde vatandaşa anlatılmak üzere ayrıştırılacak ve her vatandaş bu ortak mutabakat metninde 15 Mayıs'ta ve sonrasında kendisini bekleyen huzur, refah ülkesinin nasıl kurulacağını ve kendi sorunlarının nasıl çözüleceğini öğrenecek. Cumhur İttifakı'nın adaylığını açıkladı mı?
Bahçeli açıkladı. Yani kim olacağı belli değil. Yani açıklamasına gerek var mı?
Hayır, belli değil. Yani Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanı adayı benim dedi mi Recep Tayyip Erdoğan?
Ağzından çıkmadı. Evet.
Sayın Vekilim, Bahçeli söyledi ama bizim adayımız Erdoğan dedi.
Evet. Bir saniye. O Bahçeli küçük ortak. O nedenle biz tabii ki.
Önemli bir ayrıntı.
Şöyle arkadaşlar, biz burada kimin Cumhurbaşkanı olacağını tartışmıyoruz. Biz bu ülkenin az önce ifade ettiğim ortak politikalar mutabakat metni ile bu ülkenin sorunları nasıl çözeceğimizi tartışıyoruz. Biz aynı zamanda burada kimin Cumhurbaşkanı olacağı bir kişinin Cumhurbaşkanı olup olmayacağı üzerinde bir çalışma yürütmüyoruz. Bizim hedefimiz, Millet İttifakı'nın hedefi bir sistem değişikliği. Biz bir Cumhurbaşkanı değişikliği değil, biz bir sistem değişikliği için bir referandum gibi bir seçim hedefliyoruz. Tek kişilik hükümet sisteminin 2018'den bu yana bu ülkeye getirdiği nokta hepimizin malumudur. Az önce kısaca ifade etmeye çalıştım. Uzun uzun anlatabilirim yaşanan sorunları. Örneğin günlük, saatlik ödenen faizleri, o faiz baronlarına ödenen paralar toplandığında bu ülkede ekonomik buhran diye bir şey kalmaz. Ama bu bir tercih meselesidir. O nedenle biz burada kimin Cumhurbaşkanı olacağını değil, bu ülkenin nasıl demokrasiyle buluşacağını ve nasıl yönetileceğinin Projesini hayata geçirmeye çalışıyoruz. O nedenle Cumhurbaşkanı adayının kim olduğu değil, Millet İttifakı'nın bu ülkeyi güçlendirilmiş parlamenter sisteme doğru ilerlerken nasıl yöneteceği ve öncelikle milletin sorunlarının nasıl çözüleceği ve çözeceklerine ilişkin, bu ülkedeki refah seviyesini nasıl arttıracağı, bu ülkede basının nasıl özgürleştirileceği, bu ülkede sadece basının değil, yargının nasıl bağımsız kılınacağının yol haritasını, yasamanın görevinin ne olduğu ve nasıl denetleneceği, yürütmenin denetlenmesi için ne yapılacağı, yani 85 milyon hakkının, hukukunun nasıl korunup hakkının adaletli bir şekilde 85 milyona nasıl teslim edileceğinin çalışmasını yapıyoruz. Evet. Hani Ekrem Bey neden yurt gezisine çıktığında anlattı. Çünkü Ekrem Bey büyük bir adaletsizlikle karşı karşıya ve vatandaşa bu adaletsizliği şikayet ediyor. O nedenle Ekrem İmamoğlu mu Kemal Kılıçdaroğlu mu tartışmasından biz hiçbir şekilde bir karşılık bulmuyoruz. Neden? Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını Millet İttifakı'nı oluşturan 6 siyasi partinin liderleri ve 6 siyasi parti belirleyecek. O nedenle ayın 13'ünde toplantıda büyük ihtimalle Sayın Genel Başkanımızın da ifadesi buydu. Adayın kim olacağı noktasında bir uzlaşı sağlanır ve birkaç gün sonra ya da bir süre sonra da görkemli bir şekilde adayımız yönetim şeklini, yani Millet İttifakı'nın birlikte güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş yol haritasıyla bu ülkede nasıl, ne şekilde yöneteceğini de açıklamasını yol haritasında kendisi açıklayacaktır. Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri de anlaşılıyor ki iktidarı kaybettiklerini farkındalar ve o nedenle kaybedenin yanında yer almak istemiyorlar diye yorumlamak isterim. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı çok üst perdeden, çok sert bir şekilde toplantıya katılmayan, genel kurula katılmayan milletvekillerini eleştirerek hakkımı helal etmiyorum dedi. Ama ertesi günkü yoklamada da çok az. Yani 10 milletvekiliyle falan meclis çoğunluğu sağlayabildiler. Yine o 68'in 58'i gelmedi. Yine genel kurula katılmadı. O nedenle artık anladığımız kadarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yasama faaliyeti yürüten parlamentodaki temsilcilerini iktidara olan umutlarını yitirmişler ve genel kurul çalışmalarına katkı vermek istemiyorlar. O bahsettiğiniz terör örgütü hiçbir faaliyette bulunamaz, eli kolu kanadı kırılmış ve hiçbir şehit vermediğimiz bir süreçte bu iktidarı teslim aldı. Ve bugün o terör örgütünün mensupları İstanbul'un göbeğinde, Mersin'de ve ülkenin birçok yerinde elini kolunu sallayarak vatandaşlarımızın, güvenlik güçlerimizin canına kastediyorsa bunun sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. O nedenle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin terörle mücadele yöntemlerini, hani ayakkabı numarasını da bildikleri Sayısını verdikleri ama o ayakkabı numaralarıyla İstanbul'un göbeğine kadar gelen bir terör saldırısında asıl bu ülkede en büyük güvenlik sorunu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisidir. Örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız tarafından gerekli çalışmalar yürütülüyor. Tahmin ediyorum ki pazartesi günkü MYK'da Denizli İl Başkanı belirlenir. Hani sadece bu Denizli'ye mahsus bir şey değil arkadaşlar. İnceleyip sık dokunuyor. Başka illerimizde de henüz yapılmamış atamalar ve belirlenmemiş il başkanlıkları var. O nedenle pazartesi gün hepinizin merak ettiği sorunun yanıtı MYK toplantısı sonrası ortaya çıkacaktır diye tahmin ediyorum.